Pascal, Numa, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi iyiyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.
Günaydın, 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 günaydın. Aragaz başladı efendim. Kadir Çöpdemir, Pascal Nouma adlı iki pehlivan kendini halkının saadetine adamış iki serden geçti. Yine sizin için, yine negatifinizi çok çok emip pozitifi dazır dazır vermek için mikrofonun başına geçtiler. Pascal bro günaydın.
Günaydın abi.
Ya sen bir dergiye verdiğin röportajda aşka da inanmıyorum, dostluğa da inanmıyorum mu demişsin?
Dedim abi.
Ne demek lan dedim, sen benim dostluğuma inanmıyor musun?
Yok sen hariç.
Yeni sevgiliye karakter atmak için eski sevgiliye b*** atan müptezel lafları bunlar. Ne demek la sen hariç?
Ya Kadir beni var ya insanlıktan soğuttular.
Kim soğuttu yavrum seni insanlıktan?
Beni var ya hep kazıkladılar.
Yavrum senin saf bir yönün var Pascal. Hep iyi niyetinden kaybediyorsun çocuğum sen. Hani öyle diyeceğim ama yani sende de iyi niyet yok ki, bunu da diyemiyorum. Bir şey görmedim iyi niyet adına ben bugüne kadar.
Ayıp sana be. Ben kötü niyetliyim.
Ya her gün her sabah bugün kime yazayım, kime yürüyeyim, her günün bu plan gel geçiyor nasıl ya?
Sana yürümüyorum ki. Allah Allah.
Ya neyse Pascal tamam tamam. Seni inan, insana ısıtacağım ben, merak etme. İnsan sıcağına alışacaksın yavrum.
Nasıl olacak o?
Yavrum seni bir gün boyunca İstanbul'da trafik saatlerinde toplu taşımaya bindireceğiz.
Hmm.
Metrobüste sabah akşam birer Selamiçeşme Beylikdüzü e, arası yaptıracağız. İnsan sıcağını buram buram hissedeceksin. Hatta müptelası olacaksın.
Yok Kadir yapma. O kadar istemiyorum.
Olmaz, alış alış. Bak şimdi halkımız, o sıcak insanlar, o samimi insanlar beton ormana ekmek parası kazanmaya gidiyorlar. E halkımızı eğlendirmemiz gerekmiyor mu Pascal?
Eğlendiririm.
Söyle Pascal, hamamda kadınlar nasıl bayılır?
Oha ayı mıyım ben ya?
Abi aklıma ilk olarak bu geldi. Özür diliyorum yani. Bizim insanımız mesela düşen, kayan, bir yerden hoplayan, zıplayan insana çok güler Pasko.
O da gülüyor.
Aa, o nereden çıktı ya?
A- abi bütün komedi filmlerinde o var. Hepsi gülüyor.
Hmm, doğru diyorsun kardeşim.
Sen film çektin. Neydi adı?
Ee, Bahtiyar Bahtıkara.
Heh, onda da var mı?
Yok öyle o bir sahne yok Pascal. Ha sanat için benden isteseler olurum. Ama öyle bir sahne yazılmamıştı şükürler olsun yani. Neyse sen e, halkımızı güldürmek istiyorsan şimdi bir dene bakalım. Bizi dinleyenler bir gülecek mi?
Yok abi. Yat deyince olmuyor.
Eee o zaman kolay bir şey yapalım. Yap deyince olan ne yapalım? Mesela Twitter adresimizi verelim. Ver Twitter adresimizi.
Pascal Askışgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir Twitter adresimiz. Bize her türlü yazın efendim. İsterseniz içinizi dökün, fikrinizi yazın, eleştirinizi yazın, sövgünüzü, övgünüzü bize gönderin yani. Haydi bakalım efendim. Ee, işiniz gücünüz rast gelsin, tabancanızdan ses gelsin diyoruz, başlıyoruz.
Hayırlı işler.
Aragaz.
Arkayı dörtleyenlerin dinlediği program.
Aragaz.
Pascal, e, Wesley Sneijder'ı bildin mi?
Yes bro. Biliyorum abi. Futbolcu değil mi?
Ne demek futbolcu değil mi? Adam Galatasaray'ı tek başında ayakta tutan adam ya.
Ha, süt çömez. Hatırladım ya. Ama top oynarken pek görmedik.
Yavrum size de bize de golü var adamın ya. Tamam ben de Fenerliyim ama Sneijder de oynadığı zaman rakiplerini öttürüyor yani. Yapma Pascal, Sezar'ın hakkını da Sezar'a verelim ya biz.
Tamam kardeşim. Mübarek olsun. Bizi ne şimdi?
Eren Derdiyok'un Periskop yayınına bağlama çalmış.
Ne çağırmış? Hangi şarkı?
Sneijder ben yorgunum hayat türküsünü çalmış.
Abi normal. Galatasaray'da oynarsan hayat seni yiyorlar. He, bu Sneijder. Balama çağırıyor mu?
Yok ya, playback yapmış.
Ah normal. Zaten Galatasaray'da da aynı öyle yapıyor. Oynuyormuş gibi.
Ne oluyor lan burada? Ben siz futbol mu konuşuyorsunuz? Bak sizi stada sokmam bu sene alçaklar.
Oo, Arıza ve Büyük Başkan Sen Thunderbolt gelmiş.
Oo. Büyük başkanım, hoş geldin.
Böyle aniden basarım bak ben adam işte. Ne konuşuyordunuz lan?
Ya Büyük Başkanım bu Sneijder bağlama çalmış, türkü söylemiş de e, Eren Derdiyok'un Periskop yayınında onu konuşuyorduk.
Nereden çalmış? Ayıp ayıp yani Galatasaray'da top oynuyorsun. Niye çalıyorsun yani? Parayı ver al kardeşim yani, param mı yok ya?
Ya öyle değil başkanım yani e, türkü söylemiş, saz çalmış manasında. Yani playback yapmış yani.
Aferin bak, bağlamayı severim bak, dikine bir sazdır. Piyano sevmem bak. Niye? Piyano ennedir bak.
E, ben yorgunum hayat türküsünü çalmış başkanım.
Vay be. Yani bak çocuk amma yılmış lan. Ha, acıdım şimdi bak, Galatasaray'ın durumu demek çok kötü yani. Yani Hollandalı'ya bak Türk işi keder yaptırmış ya.
Büyük başkanım e, sizin çaldığınız bir enstrüman var mı?
Başkanım, müzikten anlar mısın?
Tabi tabi. Ben e, sitar çalarım çok güzel.
Star mı? Başkanım, gitar olmasın?
Alçaklardan köyler. Ulan sitar, sitar, Hint çalgısı.
E ben biliyorum sitarı büyük başkanım.
Ha.
Ravi Shankar vardı, onun büyük üstadıydı ya. E, siz nerede öğrendiniz sitarı ya?
Ya şimdi bizim tesislere Hintli aldık bir tane temizlikçi. Herif meğerse daha iyiymiş. Sil- Silikon Vadisi'nde bir numaraymış bu. Virüs falan temizliyormuş. Tabii biz adama paspas yaptırdık, iyi mi yani? O çalardı, o bana öğretti yani ya.
Hintli Genius'a tesisleri mi süpürttün başkanım?
Evet, süpürttüm. Futbolculara temizletmek istedim. Ulan tabii karşı çıktılar. Oğlum siz kirletiyorsunuz, siz temizleyin lan dedim. FIFA'ya beni şikayet ettiler. Alçak nankörler. Bana zamanı gelince başkan sen bizim babamızsın, temizliğe gelince zalim başkan yani. Var ya bu futbolcular kadar bak satışçı bir millet yok ya. Yani keşke zamanında futbol yerine voleybola başkan olsaydım ya.
Oo başkanım size yakışırdı ya.
Başkanım ben çok iyi voleybol oynarım biliyor musunuz?
Ben voleybolu çok severim Kadir. Niye? Çünkü bak voleybolda asansör oyuncu var. Ne yapıyor? Geriden gelip smaç vuruyor ya.
Hı.
Ona asansör diyorlar. Aferin. Bak merdiven olsa sevmezdim bak. Ama asansörü severim yani. Voleybol dikine bir spor. Hep zıplıyorsun bak.
Başkanım basket diyorum. Değil mi?
Evet arkadaş, basketbolda topu böyle çembere sokuyorsun. O fileden top girince folloş diye böyle bir ses çıkıyor ya. Ya ben ona hasta oluyorum hocam ya.
Aman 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 aman. Sarman abi. Sarman abi. Güzel konuşuyor.
Büyük başkanım e, Sarman Hoca gibi konuştunuz ya.
Ben çok iyi Sarman Hoca taklidi yaparım. Ben severim Sarman'ı. Bak Sarman dikine bir adamdır.
Evet arkadaş, büyük başkan da iyidir. Yani merdiven konusunda anlaşamıyoruz ama ben merdiven seviyorum. O sevmiyor abi, acayip ya.
<laughs> Kadir be program var ya acayip bir şey oldu.
Evet arkadaş, ne kadar ayarsız varsa hepsi burada ya.
Alçaklar nankörler. Ulan satılmış köpekler. Ulan yine mevzuyu merdivene bağladınız. Lan mahsus mu yapıyorsunuz ya? Ya sokmayacağım bu sene sizi stada.
Aragaz.
Dikkat! Her an Pascal çıkabilir.
Pascal, İrem Sak'ı bildin mi?
Kadir. Bilemedim. Kimmiş?
Aa oyuncu.
Ne oynuyor?
Beşiktaş.
Kadir Beşiktaş'ta oyun olmaz. İrem yanlış yolda.
Beşiktaş değil yavrum, Beştaş.
O nasıl oyun ya?
Oğlum nasıl başarıyorsun bilmiyorum ama her muhabbeti çıkmaz bir yere sokuyorsun ya.
Abi ne dedim şimdi?
Abicim İrem Sak dizi oyuncusu. Aktris.
Ee, Beşiktaş ne alaka? Hem sen yapıyorsun sonra bana yatıyorsun. Nerede oynuyormuş?
Bilmiyorum, milyon tane dizi var, birinde oynuyor yani.
E oynasın. Bizde ne alaka?
Ya şu plazma diyetine başlamış.
O ne ya? Yeni mi çıktı?
Vallahi plazma diyeti bilmiyorum ama bir tahminim var.
Neymiş abi?
Şimdi İrem Sak ekranda olduğundan daha kilolu göründüğü için plazma diyetine başlayacağım demiş. Televizyonlarda da şimdi hep plazmaya. Hani oradan yola çıkarak tahminim e, televizyon ekranında zayıf gösteren bir diyet.
Yok abi. Bunlar trişka. Ben var ya sadece Canan Hoca'yı tanırım.
He, o zaman şöyle diyoruz.
Hı.
Biz danadan başka et, Karatay diyetinden başka diyet tanımayız İrem.
İrem akıllı ol.
Ya kızın da üstüne fazla gitmeyeyim. Envai çeşit diyet var.
Oğlum bu ülkede ilk insan diyeti diye bir şey var ya bir zamanlar.
Yuh, o ne ya?
Ya ilk insanlar gibi beslenmek tutmadı tabii.
Tutmaz abi. Bir dinozor bulacaksın, o ne yiyeceksin? Nereden çıktı ya?
Ya dinozor etini nereden icat ettin Pasko?
İlk insan diyorsun.
Hayır hayır. Ee, ya vallahi çok tuhafsın. İnsan dinozorlar yok olduktan milyon yıl sonra e, yaratıldı ya.
Ha.
E, onlar da dinozor eti yemedi ki.
E? E? Yapma ya. E, peki Kadir ne yiyordu peki?
Nusret'te lokum, üstüne dana carpaccio falan. Yani taş devrinde ne yiyecekler abi? Ne bulurlarsa onu yiyorlardı. Ot ağırlıklı yani.
He. Dinozor yok ama ebe güveci var.
E, öf, evet evet darlandım ya. İrem Sak ayrıca burnuna dört kere estetik yaptırdığına itiraf etmiş.
İyi yapmış. Etsin. Hiçbir şey gizli kalmasın.
Ama niye itiraf diye yazmışlar ki? Estetik ameliyat yaptırmak suç mu, yasak mı? Yani neden bunu söylemek itiraf oluyor?
Abi doğal değil ya. Utanıyorlar. Gizliyorlar.
Ya buradan bak sevgili İrem Sak'a sesleniyorum. E, kardeşim dünya ahiret bacımsın, Allah sahibine bağışlasın ama söylemeden duramayacağım. Sende nasıl bir burnun vardı ki dört ameliyatla düzeldi ya? Ha? Benimkinden bile mi kötüydü ki ya? Sen gayet güzel bir kızsın. Nasıldı o, merak ettim ya.
Aa Kadir, senin burnun güzel.
Büyük ama şekillidir Pasko. Karakterli bir burun yani. Hatta profilden dikkatli bakarsan böyle burnumda Grek dokunuşlar da görebiliyorsun.
Grek o nasıl oluyor?
Yani böyle bir antik Yunan heykelinin burnunu da andırır.
Kadir, sen sanattan anlarsın. Yunan erkekleri. Onlar var ya, bunların niye küçük oluyor?
Tabii ben e, bu konunun uzmanıyım biliyorsun. Floransa Güzel Sanatlar Akademisi Sanat Tarihi bölümünde Yunan antik heykellerinin üstüne master yaptım.
Evet.
<laughs> Ondan biliyorum değil mi Pascal?
Sahip lan.
Ya bir git ya, Allah Allah.
<laughs>
Yani adım çıkacak antik uzmanı diye manyağa bak ya.
Tamam abi, saygı duyuyorum.
Ee, senin Instagram adresin neydi bu arada?
P N numara yirmi bir.
Ha güzel, benimki de Kadir Çöpdemir'di.
Çok.
Onu da araya sıkıştıralım işte yani. Millet yazsın, çizsin, baksın.
Aragaz.
Zeki, çevik, ahlaksız program.
Aragaz.
Pascal, şu an stüdyomuzda kim var?
Kadir. Kılcal Kuruç. Hoş geldin abi.
Hanımlar beyler, stüdyomuzda şu an gazeteciliğin duayeni. Kaleminden oluk oluk kan akan, kafayı taktığı adamın iflah olmadı. Her konunun hakimi Kılcal Kulunç beyefendi var.
Abi hoş geldin.
Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle bir şey düşünülebilir mi ya? Yazık, yazık, pes yani, çok yazık.
Ne oldu Kılcal abi? Neye kızdın yine?
Geçen gün kahvaltı için Polonezköy'e gittik. Bizim Hakkı'nın yeri var orada. Nasıl güzel, böyle harika bir yer. Huzur dolu. Pazar günü bir gittik ki bütün masalar dolu. Herkes kıtlıktan çıkmış gibi kahvaltı ediyor. Ayakta kaldık. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Yani böyle bir şey medeni bir ülkede düşünebilir mi ya?
Abi hani var ya, insanlar böyle kahvaltı ediyor. Pazar sabahı güzel bir şey.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani herkesin mutlu olduğu bir yer düşünülebilir mi? İstanbul Valisi'ne soruyorum. İstanbul Emniyet Müdürü'ne sesleniyorum. İstanbul Belediye Encümeni'ni göreve davet ediyorum. Bu kadar insanın mutlu olmasının sorumlusu kim?
Ya Kılcal abi sen insanların mutluluğu için yol gösteren yazılar yazan bir adamsın. Yani bu sana yakışıyor mu abi? Gözünü bırak mutlu olsun insanlar, ne güzel.
Kadir bak şimdi sana bir şey soracağım. Döner kavşakta geçiş önceliği kimindir?
Ben söyleyeyim.
Hadi Pascal tamam sen söyle.
Soldan gireni. Soldan kavşağa giren öncelikli abi.
Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Bildi vallahi. <laughs> İnanılmaz ya.
Ee, döner kavşak mevzusu nereden çıktı ya? Ben onu anlamadım.
otuz dört B S elli bir plakalı aracın şoförüne buradan seslenmek istiyorum. Ak Merkez döner kavşakta geçiş hakkı bizdeyken hiç umursamadan bize çarpma pahasına bastın gittin.
Plaka ne demiştin abi?
otuz dört B S elli bir.
Kadir bu senin plaka.
Ama böyle şehir eşkıyaları nereden cesaret alıyor? Bu şehrin trafik müdürü makam odasında oturursa, hiç dışarı çıkmazsa yollar böyle olur. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olamaz. Ama oluyor. otuz dört B S elli bir senin var ya.
O, ama abi ayıp oluyor Kılcal abi.
Sen niye kızıyorsun Kadir?
Ya abi bendim o aracı ben kullanıyordum ya.
Yani en yakın dostum bana böyle yaparsa. Alp Yalman'dan sonra beni bir de sen yıktın Kadir. Yazıklar olsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yazık ya. Yani biri bana bunu izah etsin ya.
Abi tamam çıtaks çıtaks tamam abi.
Ben çok severim Çitaks Cafe. Roma'da dondurması inanılmaz güzel bir yerdir. Bizim İrfan var orada. Onunla Roma'da buluşurduk. Roma'daki bu İspanyol merdivenlerini bilirsin Kadir.
İyi bilirim Kılcal abi, çok oturmuşluğum var orada.
Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Roma'ya İspanyollar gelmiş merdiven yapmış. Yani medeniyete bak. Orada böyle Fazıl Say üflemeli armonika ile konser verdi. Mini mini topacım var, ucu süslü kırbacım var şarkısı vardı, onu çaldı. Bütün turistler ayakta alkışladılar. Fazillo Fazillo diye bağırdılar.
Fazillo bu ne?
Ya Fazıl diyemiyor demek ki İtalyanlar, Fazilo diye çıkıyor ağızlarından yani.
Ya Kadir benim adında var ya iyi ki fazla değil.
E sana da Pascalo Pascalo derler. Pascal bana Kadiro diyorlar mesela.
Aman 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 tiksindim ya.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir rezillik başka yerde olsa toplum ayağa kalkar ya. Ya biri bana bunu izah etsin Kadir.
Ay ben sıkıldım, hiçbir şey izah edemeyeceğim Kılcal abi.
Ben de iyi demeyeceğim.
Böyle bir şey var mı ya? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi ya?
Tamam abi tamam, hadi çık bir nefes alsan hadi.
Aragaz. Aragaz.
Pascal.
Kadir.
Ve işte o an geldi Pascal. Duyguların tosarma saati.
Of. Yeni mi şiir mi? Yeter abi ya.
Halkım benim başlattığım haybeci şiir akımını çok seviyor kardeşim.
Of ya.
Bugün ben ikinci bir Orhan Veli, ikinci bir Melih Cevdet Anday olma yolunda gidiyorum. Sen ne diyorsun ya? Ama sen göremiyorsun bunu yani.
Sen Orhan Veli.
Ne o, yakıştıramadın mı?
Orhan Veli'den aşağısı kurtarmıyor mu?
Kardeşim Türk şiirinde bir ekoldür. Garip ekolün kurucusudur. Ben de bir ekolüm. Ben de haybeci şiir akımının kurucusuyum ya.
Keşke olmasaydı ya.
Ya bugün Türkiye'nin dört bir yanından haybeci şairler bir pınar gibi fışkırıyor.
Ne oluyor ne oluyor?
Fışkırıyor.
O ne ya?
Yani fışkırıyor.
E öyle de. Fışkırıyor ne?
Şimdi o da haybeci şiir akımının bir edebiyat ya, kelimeleri deforme etme sanatını anlayan mi?
Hanzi?
Yani anladın mı?
Anlamadım.
Üf, tamam, Twitter adresimizi ver.
Pascal Askizgi Kadir.
Çok güzel. Ee, efendim buraya şiirlerinizi de bekliyoruz. Bu, bu sefer kendi yazdığım bir şiiri takdim edeceğim.
Konusu ne?
Konusu şöyle Pascal, geçen gün kitapçıda dolaşıyorum. Bir kitap gördüm. Burcunuza göre sevgili bulma rehberi diyor.
Burcu'a göre.
Evet.
Nasıl oluyor?
Ya kan grubuna göre sevgili bulma rehberi bile yapmışlar. Alem kopmuş. O an böyle bir duygularım tosardı. Ya burcuna göre sevgili bulamamış birini hayal ettim. Empati yaptım. Sonra baktım birden satırlar tosardı yani. Hem ağladım hem bu şiiri yazdım.
Niye aradın ya? Onu anlamadım.
Yavrum duygular tosarırken içeriden zorluyor, ıkınma oluyor. İnsan ister istemez ağlıyor.
Öf öf oku oku tamam tamam.
Hadi bakalım haydi. Bu gezegen halleri düştü aklıma. Ne kadar uğraşsam kurtulamadım. Yok mu uygun bir eş diye döndüm halkıma. Yükselen burcuma uygun yar bulamadım. Kimi akrebim diyor, kimi de yengeç. Ben geride kalırım, önüme sen geç. Sabah beşe kadar doğmalı en geç. Yükselen burcuma uygun yar bulamadım. Merkür geri gitti, gücendin Mars'a. Bir kıpraşma zalım Mars, Allah'ım varsa. Yükseleceğim sana diye beni bir sarsa. Yükselen burcuma uygun yar bulamadım. Dolanıyor duruyor gök cisimleri. Aklımda ha kalmıyor hiç isimleri. Gezdim bitti yurdumun iç kesimleri. Yükselen burcuma uygun yar bulamadım. Bir bana mı uymuyor yıldız halleri? Üst üste yiyorum ben bütün golleri. Denedim de ben bütün ihtimalleri. Yükselen burcuma uygun yar bulamadım. Çıktım yüce dağlara, kar bulamadım. Aracıma uygun far bulamadım. Sarışını esmeri kumralı buldum. Ama yükselen burcuma uygun yar bulamadım. Nasıl buldun?
Kadir, senin burcun ne?
Heh. Koç.
Yükselenin?
Yükselen yok.
Niye ya?
Yaş olmuş elli, nereye yükseliyorsun Pascal ya?
Öf.
Aragaz.
Muhabbetin belini kıran program.
Aragaz.
Pascal, Tümer Metin'i bildin mi?
Kadir'cim. Bilmem mi ya. Sıkım arkadaşım ya.
Tümer Metin'in bir kız arkadaşı varmış.
Olur. Delikanlı adam.
Tabii olur. Gazetelerin iddiasına göre bu hanımefendi bir spor eğitmeniyle birlikteyken Tümer kardeşimizden de aşk yaşamaya başlamış.
Hı? Yalandır. Yok Kadir. Gazetesi yalan söylüyor.
Hmm. Ve yine gazetedeki iddiaya göre hanımefendinin erkek arkadaşı sevgilisinin Tümer Metin'le aşk yaşadığını uçakta gazeteden öğrenmiş.
Uçakta.
Hmm.
Gazete okurken. Abi bırak ya. Bütün dünya duymuş. Gazeteye basmış. Kusura bakmasın ama arkadaş satmış.
Ya o değil de Pascal. Otobüs tren olsa tamam da uçakta böyle bir şey öğrenmek kötü be.
Niye abi?
Abi otobüs olsa okuduğun anda dur birader der, inersin. Sevgiliye gidersin, sorarsın, cepten ararsın, bu nedir dersin. Ya uçaktasın, dur desen duramaz, in desen inemen. Cepten kızı arayıp sorayım desen telefon açamıyorsun. Felaket bir durum ya.
Abi otur. Uçak inene kadar bekle. Zaten ayakta uyumuşsun. İki saat daha bekle. Ne olacak?
Çok geniş adamsın, çok. Vallahi çok geniş adamsın. Böyle bir şey öğrensen Allah korusun. Uçakta gidiyorsun business'te. Hostes portakal suyunu vermiş. Gazeteyi açıyorsun. Tak aşk meşk sayfasında senin sevgilin bir başka adamla boy boy foto vermiş. Altında da taze aşklar yakalandı diyor. Ne yapacaksın?
Arabacı küfür ederim. Uçaktayım ama.
Ya ben kabin amirini çağırırım. Ablacığım ben en yakın havaalanında atıverin. Ücretini neyse takdim ederim derim ya.
Taksi mi bu ya?
O an gözüm görmez. Ne demek kardeşim, bir insanın aldatıldığını gazeteden okuması nasıl bir şey ya?
Az daha uyusa önünde haber olacak.
Abicim yine de biz kınamayalım. Biz de aldatıldık belki, haberimiz olmadı yani.
Yok canım, beni hissederdin.
He, hamstersın sen değil mi?
Heh.
Ne iyi hissediyorsun yavrum? Kompetanı var bu işin var. Çin ordusuyla aldatır ruhun duymaz ya.
Çin ordusu. Abi demek ki bu adam manyak.
Allah hepimizi aldanmaktan, aldatılmaktan, aldatılsak bile e, üçüncü bir ağızdan ya da daha beteri gazeteden, internetten, oradan buradan okumaktan muhafaza buyursun diyelim.
Amin.
Çocuk en azından öğrenmiş ya. Ya sadece şüphelenseydi ve ispat edemeseydi. Bak o da feci bir hal. Değil mi?
Evet abi ya. Allah korusun ya. Olur mu olur. Yaşarır belki.
Aragaz.
Türkiye radyolarının en baba programı Aragaz.
Pascal, elimde bir haber var.
Kadir'cim. Neymiş abi?
E, Twitter adresimizi ver abi.
Pascal Askışgi Kadir.
Pascal alt çizgi Kadir. Efendim e, elimdeki haber şu. E, çekici olduğu için kovuldu.
Kim? Ben mi?
Yo, Deborah.
Bu kim ya buna?
Amerika New York'ta bankada çalışan otuz üç yaşındaki Deborah Lorenza çok çekici olduğu için işinden kovulmuş. E, daha doğrusu böyle olduğunu iddia ediyor. Kendisine iş yerinde giydiği kıyafetlerin dikkat dağıtıcı olduğu söylenmiş. Ve bu konuda e, bankaya, çalıştığı bankaya dava açacakmış. İşinden olmuş yani.
Kadir. Ara kızı. Hassas konu.
Doğru diyorsun. Mevzu hassas. Konuşacağız. Deborah ile konuşacağız. Arıyorum Deborah'yı. Arıyorum. Çalıyor. Çalıyor. Alo.
Alo, ay evet benim. Merhaba, günaydın.
Sayın çekici olduğu için bankadan kovulan Deborah Hanım. Ben Kadir Çöpdemir. Radyocuyuz biz. Gerçekten çok çekici olmalısınız yalnız.
Yani ben böyle işe alınırken çekici olduğumu biliyorlardı bunlar. Ay gencim, güzelim, çekiciyim. Ha ne var bunda yani?
Ya şimdi Sayın Deborah, e, bankada çalışan bir hanım olduğunuz halde yani nasıl çekici kalmayı başardınız? Biz aslında bunu merak ettik. E, çünkü biz de görüyoruz dünya güzeli bir kız bankada işe giriyor. İş o kadar yıpratıcı, o kadar yoğun ki iki senede babaanne kıvamına dönüyor. Sektör yıpratıyor. Siz nasıl cillop gibi kalmayı başardınız?
Yani ben kendime bakıyorum. Ayrıca böyle müşteriye iyi davranıyorum. Mesela böyle su faturası yatırmaya geliyor. A T M'den yatırırsanız daha az masraf ödersiniz diyorum. Bunu böyle beraber baş başa bir yemek yerken konuşsak diyor. E tabi kabul ediyorum.
Bu nasıl bankacı ya?
Sayın Deborah, peki e, elbiselerinizin de çok cüretkar olduğu söyleniyor banka tarafından, öyle mi?
Hayır, yalan. Ay çok yalan. Mesela kovulduğum gün bir tek çıt çıtlı body giyip işe gitmiştim. Ne var bunda?
Yok. Banka ciddi bir yer. Öyle bir şey olur mu ya?
Ay ben işime heyecan katmak istiyorum. Ne var bunda? Ha niye böyle kız meslek lisesi öğretmeni gibi giyineyim?
Ama hanımefendi yani bankanın kurumsal bir kimliği var. Yani hatta kurumsallığın zirvesi bir yer. Çıt çıtlı body olur muymuş bankada? İlk defa duyuyorum ya.
Ay işte siz busunuz. Ay ne giydiğime bakmayın, yaptığım işe bakın.
Ama çıt çıtlı body giyerseniz yani atomu parçalasanız bile biz ona bakamayız ki yani. Body'ye bakarız değil mi Pascal?
Yani böyle mesela havale işlemleri oluyor. Ben böyle havale yaparken havale geçiren müşteriler oluyor. Ben bunu anlamıyorum. Ben yaptığım işle anılmak istiyorum. Giydiklerimle değil. E F T falan çok iyi yaparım ben.
Peki e, şimdi ne iş yapacaksınız?
Ay trafik polisi olacağım. İpli bikiniyle trafik idare edeceğim.
İşte şimdi var ya, New York trafiği ayva yedi.
Hanımefendi ipli bikiniyle Amerika'da trafik idare edin. Yeminle sosyalist devrim olur orada ya.
Ay Ya da havalimanında böyle kulede de çalışabilirim. Yokini giyerim, uçakları indirir kaldırırım. Ne diyorsunuz?
Yani yokini giyerseniz uçakları bilmem ama çok başka şeyler iner kalkar. Teşekkür ediyoruz Deborah Hanım.
Ay yanınızda çalışabilir miyim? Büstiyer falan.
Aman ablacığım aman, biz zaten zayıf karakterliyiz. Bize bulaşma gözünü seveyim. İti ite kırdırırsın. Gerek yok, gözünü seveyim.
Deborah, fatura yatırmaya gireceğim. Bekle beni. Ah.
Aragaz.
Sabah trafiğinin olmazsa olmazı.
Aragaz.
Pascal.
Kadir'cim.
Kuzey Irak'ta bir düğünde erkek tarafı eğlence amacıyla makinalı tüfeklerle havaya ateş açmış.
Hı. Oh, hem de makinalı. Eğlence için mi?
Evet, evet. Ondan sonra da bu Amerika bizim kafamıza niye bomba atıyor uçaktan diye düşünüyoruz.
Ha?
Ya senin eğlencen makinalı tüfekle ya. Önce kendini bir gözden geçir efendim.
Doğru Kadir. Doğru Kadir.
Ya erkek tarafı makinalı tüfekle ateş açınca kız tarafı eğlenceyi yetersiz bulup roket atar atmış, iyi mi?
O da mı eğlence için?
Evet evet, eğlence olsun diye ro- roket atarla e, roket atmışlar. Düğün ilerleyip eğlence pik yapınca damadın arkadaşları eğlenceyi yetersiz bulup parça tesirli bombaları pimlerini çekip sokmuş.
Oo.
Kız tarafı da bir süre sonra bunu yetersiz bulup damadı personel imha mayının üstüne oturtmuş.
Yok artık. Abartıyorsun ya.
Ya o el bombasından başlayarak ben attım ama ya bir düşünelim. Makinalı tüfekler, roket atarlar, bunlar Orta Doğu'da güç gösterisi abi. Bizim düğünlerde bile havaya silah sıkan insanlar var yani.
Evet abi. Hatta var ya, düğünü böyle ağaçta izliyorlar. Onları vuruyorlar ya. Heh.
He işte bu yüzden bu coğrafyada kan durmuyor ya. O silahı düşünen, tasarlayan, yapan sen değilsin. Satan sen değilsin. Elin oğlunun tasarladığı silahı paran varsa alıyorsun, sonra güç gösterisi yapıyorsun. Yani el yerde girmek oluyor bu Pascal.
O nasıl oluyor ya?
Ne nasıl oluyor?
Başkasının şeyiyle gerde girmek. Var mı öyle bir şey?
Ya ben sana kaç kere bizimle muhabbet ederken şu düz mantıklı ecnebi kafasını bırak diyorum. Bizde teşbihler, benzetmeler, imalar var. Mesela ben senin evine gelsem, o Pascal bal dök yala valla çok acayipmiş desem ne anlarsın?
Ben heteroseksüelim. Kusura bakma dedim.
Yavrum ne anladın bal dök yala lafından sen?
E fantastiko. Ne olacak peki?
Hayır efendim, orası o bir yerin temiz olduğunu söylemek için kullanılır. Ama senin düz mantık ecnebi kafasını hemen fitne fesat düşünüyor ya.
Abicim baldık yala diyorsun. Temizlik ne alaka? Siz de var ya az değilsiniz ya. Ha siz siz.
Ya mesela ya da hazırlıksız helaya giden domalı domalı taş arar diye bir laf duydun mu sen?
Bu ne demek?
Ya detayı vermeyeyim ama son tahlilde her şey hazırlıkla başlar diyor. Yani sonra zor duruma düşersin diyor.
Domalı domalı. Ö- öyle nasıl taşarınıyor?
Dur göstereceğim, dur bak.
<laughs> Kadir bu ne lan böyle?
İşte domalı domalı böyle taş arıyor.
Oğlum bu resmen Dogi.
Ya illa bir yere çekeceksin lafı değil mi yani?
Abi drone bu.
Ya neyse Pascal neyse sen de sürecek akıl yok. Hadi kapat gidelim ya.
Tamam pardon pardon.
Hadi.
Nereye?
Tamam tamam yani o da bir laftı. Hadi geçti hadi bugünlük yeter.
Ha, tamam hadi ya.
Yarın kaldığımız yerden devam ederiz. Paka paka.
Bye bye.
Pascal, Nouma, Kadir çok değil mi?
Aşıksan vur saza, şoförsen başkasın.
Hadi lan.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Oh.
Sen batan bir güneş, ben yollarda çilekeş.
Vay Angut.
Şoförün bahtı kara, mavinin gönlü yara.
Hadi seni yiyeyim ya.
Gaz fren şanzıman halin duman.
Yavaş gel ya.
Dünya dikenli bir hayat, sevenlerde mi kabahat?
Adamsın.
Yaklaşma toz olursun, geçme pişman olursun. Çilemse çekerim, kaderimse gülerim. Naber? Naber?
Aragaz.